Akıl almaz finalinden 3 yıl sonra HBO'nun epik fantezi dizisi Game of Thrones'un ne kadar muazzam bir yapım olduğunu nedense çok çabuk unuttuk. 2010'ların çoğunda televizyon ortamına nasıl hükmettiği göz önüne alındığında o zamandan bu yana radarımızdan bu kadar uzağa kaybolması oldukça şaşırtıcı. Breaking Bad dışında izleyiciler ve eleştirmenlerce bu denli övülen, belki de televizyonun nasıl değiştiğini ve giderek sinemayla yarışır hale geldiğini bu kadar güzel özetleyen başka bir dizi yoktu. Yapımcıların kendisi de dahil olmak üzere neredeyse hiç kimseyi memnun etmeyen bir finale rağmen çok geçmeden bazı yan diziler görmemiz işten bile değildi. Ki öyle de oldu. Orijinal dizinin sona ermesinden bu yana çalışmalarına başlanan toplam 5 ayrı proje mevcut. Ama en başından beri HBO'nun en bariz tercihi House of the Dragon'dı. Game of Thrones boyunca sık sık adı geçen kötü şöhretli bir iç savaş olan Ejderhaların Dansı'nın hikayesini anlatan bu dizi, yazar George R.R. Martin'in dünyasının daha ayrıntılı bölümlerinden birine dayanıyor ve orijinal dizinin hayranlarına tanıdık gelecek pek çok şey sunuyor. Sadece Daenerys'in ataları olan Targaryen hanesini merkezine almakla kalmıyor, aynı hanedanın üyeleri arasındaki kanlı bir iç savaşa ilişkin bir hikaye anlatırken Game of Thrones'un en parlak döneminde benimsediği türden siyasi entrikalara ve ahlaki açıdan gri karakterlere yer veriyor. İlk bölümün başlangıcından itibaren dizi bizi bildiğimiz dünyaya geri götürüyor. Kral topraklarının havadan çekimlerinden Ramin Djawadi'nin ustaca müziğine kadar. Sonraki bütün bölümlerde açılışlar için Game of Thrones'un ikonik jenerik müziğini ve aynı zamanda Targaryen hanesi için aynı motifleri yeniden kullanan dizi, oradan itibaren tanıdığımız entrika, ihanet ve şehvet sarmalına geri dönüyor. Game of Thrones'taki olaylardan neredeyse 200 yıl önce Targaryen hanesinin gücünün zirvesinde olduğu zamanlarda geçen House of the Dragon, önce Millie Alcock ve sonra Emma D'Arcy tarafından oynanan Rhaenyra Targaryen karakterini takip ediyor. Paddy Considine'ın canlandırdığı Kral Viserys, en büyük çocuğu Prenses Rhaenyra'yı tahtın meşru varisi ilan eder. Ancak kadın olduğundan dolayı doğuştan gelen hakkı çok geçmeden sayısız zorluklarla gölgelenir. Bu dizinin geri kalanında Rhaenyra'yı izleyicilere sempatik kılan çatışma için zorlu bir başlangıç noktası oluşturuyor. Cinsiyetçilik ve ataerkil kontrol temalarıyla izleyicilerin anlaması kolay ve gerçek dünyayla alakalı hissettiren hikaye, aynı zamanda gerçek Orta Çağ tarihinden fazlasıyla etkilenmişe benziyor. Martin'in Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinin gerçek hayattaki Güller Savaşı'ndan ilham alması gibi bu hikaye de Orta Çağ'da bir kadın varisin tahta oturmasıyla ateşlenen gerçek bir iç savaş olan anarşiye oldukça büyük bir benzerlik taşıyor. House of the Dragon, doğum sırasındaki komplikasyonların ürkütücü tasvirlerinden, veraset üzerindeki bitmek bilmeyen tartışmalara kadar Game of Thrones'un benimsediği aynı üslubu uygulamayı başarır. Neredeyse gerçek olaylara dayanıyormuş gibi hissettirecek kadar gerçekçiliğe sürekli bağlı kalan yapım, ejderhalar da olmasa tarihi bir dizi izlediğimizi düşündürecek kadar gerçekçi.
Tabi Daemon'ın ok yağmurundan mucizevi bir şekilde kaçmasını göz ardı edersek. İlk olarak Matt Smith tarafından zekice oynanan Rhaenyra'nın serseri amcası Daemon'ı ana düşman olarak algılıyoruz. Ama anlatı ilerledikçe hikaye sayısız dönüşler ve şaşırtmacalar yapıyor. Daha sonra bunun yerine Rhaenyra ile Viserys'e arzuladığı oğlu nihayet verebilen çocukluk arkadaşı Alicent arasında yavaş yavaş sürtüşmeler geliştiğini görüyoruz. Dizi bizlere Alicent'ın oğlu Aegon'un kralın eli ve aynı zamanda dedesi olan Otto Hightower'ın yardımıyla tahtı ele geçirmeden önce çocukların hızlı zaman atlamalarıyla nasıl da büyüyüp birbirlerinin boğazına yapıştığını gösteriyor. Zamandaki bu sıçramalar House of the Dragon'la Game of Thrones arasındaki belki de en belirgin anlatı farkıdır. Bunlar kaynak materyalin bir sonucu. Martin'in Ateş ve Kan kitabı, yüzyıllara yayılan Westeros tarihinin yeniden anlatımı olarak yazılmıştır. Çoğu bölümün son gördüğümüzden birkaç ay veya birkaç yıl sonra başlaması ve karakterlerin çoğu için iki ayrı oyuncu seçimiyle bu zaman atlamalarının birçoğu özellikle önemli bölüm sonlarının akabinde oldukça sarsıcı hissettiriyor. Zaman içindeki bu boşluk ve bir karakterin her oyuncu değişikliğiyle birlikte gelen değişen dinamiklerin birçok izleyicinin kimin kim olduğunu anlamak için kafa yormasına neden olabilir. Ancak çoğu zaman yazarlar hikaye ilerledikçe boşlukları oldukça düzgün bir şekilde doldurmayı başarıyorlar. Özellikle sezonun ortalarına doğru başlamak üzere olan kaçınılmaz çatışmayı beklerken izleyiciye zaten bildikleri şeyler anlatılıyormuş gibi hissettiren çeşitli noktalar var. Son birkaç bölümde kim bilir kaç kişi sürekli kötüleşen Viserys'in ne zaman öleceği konusunda tahmin yarışına girmiştir. Bununla birlikte yazarların izleyicileri meşgul edecek birçok konu bulmasıyla şükür ki temposundan ödün vermiyor. Game of Thrones, George R.R. Martin'in kitaplarından uzaklaştıkça hızla kötüleşirken bu dizi malzemesinin çoğunu Ateş ve Kan'daki iki kısa bölümden almasına rağmen oldukça doyurucu ve bir o kadar da kitaba hizmet eden hikayeler anlatıyor. Yazarların nelerin bu dünyaya ait olduğuna dair sağlam bir anlayışa sahip oldukları gayet açık. Rhaenyra'nın oğullarının hakları üzerine bir duruşmanın gerçekleştiği 8. bölüm, dizi için yapılmış ancak kusursuz işleyen bir dinamiğin en güzel örneğidir. Viserys'in ölüm döşeğinden kalkıp kızının hakları uğruna tahta son kez acılar içinde yaptığı geri dönüş, Daemon'ın savunmaya geçmeden ve dili onda kalsın diyerek eşine hakaret eden bir lordun kafasının üst yarısını kestiği sahne, Martin'in kitaplarından çıkmış gibi hissettiriyor. House of the Dragon'ın kötü olduğu bir durum varsa o da Tyrion, Jaime ya da Game of Thrones'taki diğer karakterler kadar sevimli ya da katmanlı hissettiren herhangi bir karakter üretmemiş olmasıdır. Ama buna yaklaşan bir karakter varsa o da Daemon'dır. Matt Smith baştan sona böyle bir karizma ve öngörülemezlik düzeyini başka oyuncular tarafından basitçe vahşi bir çizgi film karakteri olarak ortaya çıkabilecek bir karaktere aşılamayı başarıyor. Neredeyse bulunduğu her sahnede o ön plana çıkıyor.
Tüm oyuncu kadrosu neredeyse kusursuz. Özellikle sırasıyla hem Rhaenyra hem de Kraliçe Alicent'ı oynayan aktrisler işlerinde oldukça başarılı. Her iki karakter de sezonun ortasında oyuncu değişikliğine gitti ve hem Emma Darcy hem de Olivia Cooke 5 bölüm boyunca takip ettiğimiz karakterlerin yaşlı halleri olarak yeterince ikna edici. Ve şimdiden Viserys performansıyla Paddy Considine için Emmy adaylığı konuşuluyor. Considine sadece zamanla giderek hastalanıp zayıflayan bir adamı değil, aynı zamanda Martin'in çalışması boyunca ortaya çıkan türden bir figür olarak gerçekten ciddi hissettiren, yürekten iyi ve onurlu ancak tam da bu nedenle kral olmaya kesinlikle uygun olmayan bir adamı canlandırıyor. Ailesi parçalanırken yüzüne yansıyan acı, suçluluk ve kararsızlık dizinin en unutulmaz anlarından biri. Ve esas olarak sadece ejderhaların dansını kurmaya hizmet ettiği kitaplardaki görünüşünün aksine Considine karaktere kesinlikle büyük bir derinlik katıp onu geliştiriyor. Sonuç olarak bu dizi şimdilik Game of Thrones'un ilk sezonlarında en çok işe yarayan dinamikleri yeniden yakalamak için mümkün olan en iyi girişim. Henüz onun sahip olduğu derinliğe sahip değil ve anlattığı hikayeyi ilerletmek için zaman ayırması kesinlikle doğru bir seçim olsa da sezon finali sanki olaylar daha yeni başlamışken bir anda tamamlanmış gibi hissettiren bir şekilde bitiyor. Yine de Game of Thrones evrenine destansı bir dönüş olduğu kesin ve olacakları hevesle beklemeye başladık bile.